Hepinize merhaba arkadaşlar.
Başladı mı?
Bugün sizinle beraber e, P E S oynuyoruz arkadaşımla. Rüzgar, ne haber?
İyi Mustafa. Mustafa bir şey soracağım.
He.
Ee, şimdi bak ben stadyum seçeceğim de hangisini seçeyim?
Allianz Arena var mı?
Var.
Tamam, onu seç.
Tamam. Onu seçtim.
Arkadaşlar böyle e, arkadaşımla güzel videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı, kanala, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videoya en az beş like ya da beş abone gelirse tekrar güzel bir video, ama bu, bu sefer çok güzel bir video gelecek. Böyle eğlenceli videolar arada sırada gelecek arkadaşlar. Rüzgar'ın kanalı da gelecek. Onu da açıklama linkine bırakacağım. Onu da gidip izleyebilirsiniz. Şimdi oyuna geçelim. Bu arada kameram yok bu arada. O yüzden Mobizen'den çekiyorum. Rüzgar hazır ver.
Mustafa bir şey diyeceğim. Kadroyu düzenle bence biraz. Ya da boş ver ya.
Şunu biraz geri çekersem iyi olur. Hazır ver.
Bekle şu dizilişlere... Dur dizilişlerden direkt yaptın. Aman boş ver ya.
Boş ver ya. Böyle güzel oyunlar. Hangi oyunları çekelim arkadaşlar? Söyleyin, yapalım yani ya. Biraz eğlenelim. Arada böyle bir böyle arada nadiren böyle eğlenceli videolar gelir arkadaşlar. Söyleyin. Yaparız. Evet, geliyorum.
Arkadaşlar ayıp ediyorsunuz. Siz, iste siz istemeyeceksiniz de biz mi yapmayacağız? Ayıp ediyorsunuz ya.
Doğru söyle. İlk defa Rüzgar'a katıldım arkadaşlar.
Mustafa e, şimdi arkadaşlar bot botun seviyesi ne Mustafa?
Ne?
Botun seviyesi ne?
Profesyonel.
Arkadaşlar bir de benim ismimi e, e, yorumlarda isterseniz e, yorumlarda isterseniz size ismimi veririm. V S atabiliriz.
Benim, benim benimki de bak ver, bulabilirsiniz arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bu arada çok iyi oynuyorum. İddiası, iddialı varsa oynayabiliriz.
Rüzgar çeyrek altın veriyormuş. Yerine.
Evet beni yeneni çeyrek altın.
<laughs> Çocuklar seni yenecekler, görecek göreceksin.
Sanmıyorum. Evet, bunu bekliyorduk. Karşı atağa çok hazırlar.
Ya şunu kıs Rüzgar.
Değiştirmeyi.
Efendim.
Şunu kapat.
Oğlum Türkçe spiker güzel.
E, tamam güzel de şu an olmaz. Hadi oyuna odaklan biraz, yenelim ya. Arkadaşlar bu arada biraz kötü, Rüzgar'ın sesi biraz kötü geliyorsa kusura bakmayın arkadaşlar.
Şimdi beş yiyeceğim göreceğim.
Yani olduğu kadar.
Evet, şu an iyi geliyor. Şu an çok iyi.
Ha, biraz mikrofonu ağzına sokmasan diyorum.
Suki scary skipidis and is that your cat?
Ne, anlamı ne Rüzgar?
<laughs> Boş ver.
Anlamadım.
Gel. Gel ya bak.
Ya tacı
Ben de senin videonda satacağım he.
Oğlum ben tacı çıkmasını falan bekliyordum.
Uzaklaştırma. Abi ben, benim profesyonel defanslığım nasıl olacak abi? Arkadaşlar iddia eden e, yorumlara yazsın, ismim burada. Hatta YouTube et. İddia eden gelsin. Video, videosunu belki çekeriz. Ya da video dışı oynarız. Ama çeyrek altın arkadaşlar, ben Rüzgar kadar zengin olmadığım için çeyrek altın veremem.
Öyle. E, arkadaşlar bu arada Mustafa tam bir bot, onu söyleyeyim.
Ya bir sus Rüzgar ya.
Zaten kadrosu da bir o kadar bot gibi.
Ya bir sus Rüzgar ya. Bak hadi adam akıllı.
Ya ben her... Tamam arkadaşlar şaka yapıyorum. Harbiden iyi oynuyor da yani ara sıra bir şeyler yapıyor. Yani çok iyi bir arkadaşımız yani çok iyi yani. Ya Mustafa'yı öncelikle tanımamız lazım. Yani her ne kadar seviyesi iyi.
Ne diyorsun Rüzgar? Ne diyorsun Rüzgar?
Öyle iyiyim ya.
Ne diyorsun Rüzgar ya? Arkadaşlar Rüzgar YouTube kanalı, kanalını açmak için çok emek harcadı.
O.
O yüzden lütfen Rüzgar'ın
Ya sen ne diyorsun ya?
e,
Ya Allah için beğenin, izlensin ya bak. yüz beş aboneli kanalımı sildim. Ya bak ben o ben o kanalıma sekiz, sekiz ayımı vermiştim.
evet arkadaşlar çok önemli bir kanalını sildik kanal açmak için. Lütfen emeğinizi görelim arkadaşlar. Linki açıklamaya bırakacağım.
Evet adam olun. Şaka şaka. Ya ben, ben sizi seviyorum arkadaşlar.
Oğlum senin senin reklamını veriyorum çocuk. Ben bu çocuğu döveceğim arkadaşlar.
Oğlum zaten ortak ya, ya zaten ortaklaşa açtık ya sanki kendi kanalıymış gibi.
Yo. Arkadaşlar bu arada e, yarın yani pazar günü, siz pazar günü izleyeceksiniz. E, yani pazar günü arkadaşlar çok güzel bir e, Rüzgar'la korku videosu ya da korku videosu gelecek arkadaşlar. Beklemede kalın değil mi Rüzgar?
Evet hem de mükemmel. Yani öyle bir yani, a, yani, yani ya maksimum bu kadar güzel olabilir yani.
Çok iyi.
O derece bir şey. Yani siz anladınız geri kalanını.
O ezik işte bot. Arada böyle şeyler yapabiliyor arkadaşlar Rüzgar.
Ben yapmadım. Kevin De Bruyne yaptı.
Aa, Kevin De Bruyne'nin suçu zaten. Arkadaşlar,
Abi bana ne? yüz beş Messi olup atsaydı onun problemi.
arkadaşlar e, dediğim gibi beş like gelirse böyle şeyler, serilerin devamı gelecek.
<laughs> beş,
beş like'den ne? yirmi, yirmi bin like mi isteyeceksin?
beş like derken
Bu arada arkadaşlar.
beş like derken bizim garibanlık seviyesi.
Aga be.
Kenar oyna, kenar oyna.
Hadi be.
Ya kenar oyna.
Ya sus lan.
Ya bir de, bir de
Arkadaşlar bu arada bu videonun yani yani güzel, aynı şekilde Rüzgar'ın kanalında da geliyor. Onu da izleyin. O da güzel bir video olacak büyük ihtimal, çünkü daha çekmedik.
ya benim kanalım yok. Biz Mustafa ile ortaklaşa yaptık.
Hayır ya, yalan söyleme.
Ortaklaşa açtık. Abi öyle bana umurumda değil. Bana ne?
Ya arkadaşlar şaka yapıyor işte ya. Rüzgar klasik. Bazen sümük falan sümük falan satıyor bazen.
Ya engel. Ne? Ya yalancı.
<laughs> Oha! İşte Rüzgar arkadaşlar. Çizgiye kadar götürür, sonra kurtarmaya çalışır. Sonra gol deyince benim suçum değil der.
Abi Mustafa'nın suçu abi. Gelip orada adam akıllı oynamıyor ki abi. Gidiyor top kaybı falan yapıyor.
Rüzgar bak, senin kanalına da çekeceğiz bir video. Böyle video. Seni satarım bak. Satarım videonu. Kötü oynarım. Ama sen oynama. Ben oynamam.
Hele sen öyle bir şey yap. Hele öyle bir şey yap. Mustafa bak David Villa ile koşum var. Gör beni, gör beni.
Of! Çok güzel gol bu arada arkadaşlar. İzlenir.
Evet. Abi baksana işte takım, takım çalışması.
Kapattığı köşeden yedi.
Bak takım çalışması.
Takım oyunu arkadaşlar. Görün.
Siz de böyle olursanız böyle goller atabilirsiniz. İşte biz Mustafa ile çok iyi arkadaş olduk.
Evet, o yüzden Rüzgar'ı takip et. O yüzden Rüzgar'ı takip Rüzgar'ı takip etmeyi unutmayın.
Mustafa koşum var. Mustafa çok güzel bir... Oğlum nereye gidiyorsun?
Rüzgar'ı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Teşekkürler Türkiye.
Teşekkürler Türkiye. Mustafa oyna. Çok iyi.
Gel.
Hop.
Ya Rüzgar bak, senin videonu satarım bak çocuk.
Ya istemeden mi yaptım he? Ya bak bu Mustafa benim çok üstüme geliyor.
İstemeyerek yap.
Ya bak ben buna çok rahatsız oluyorum.
Psikolojik baskı mı diyoruz biz buna?
Ama sen beni sevmiyor.
Sen kötü insan. Var, çok pis lag var. Arkadaşlar gerçekten.
Uf, çok iyi.
Sende lag var mı?
O, oyna. Hayır.
Bende biraz var. Bana bazen bayağı bir çıkıyor. Belki videodayız diyedir.
Çok iyisin. Gördüm. Gördün. Sen de geri oyna, geri oyna. Hemen hemen hemen. Çok iyi. Çok iyi. Hemen geri oyna kafaya. Tamam o da iyi. Tamam. Çok iyi. Aç içeriye ortayı. Ya tam ya, ya Mustafa.
<laughs>
Bilerek yaptın değil mi?
Yemin ederim bilerek yapmadım. Kur'an çarpsın. Kur'an çarpsın lan. Kur'an çarpsın.
<laughs> Ya kurda.
Kur'an çarpsın.
Bak ya Mustafa konuşamıyor musun sen?
<laughs> Bak beni çok kötülüyorsun kendi videomda Rüzgar.
<laughs>
Allah bismillah.
Evet. Ya ne oluyor?
Ya bak yapma Rüzgar bak.
Ya nasıl oluyor? Ya oğlum topa kaydım ya. Bak izle.
Arkadaşlar bu videoyu ya pazar günü ya büyük ihtimal cumartesi akşamı izleyeceksiniz ama biraz geç olacak yayınlanması. Rüzgar'ın videosunu bilmiyorum ne zaman. Rüzgar ne zaman atarsa arkadaşlar. Rüzgar ne zaman atarsın? Pazar günü mü yoksa bu akşam mı? Yani cumartesi akşamı mı?
iki bin yirmi beş iki bin yirmi beşte atarım.
Mal bu çocuk arkadaşlar. Yemin ederim embesil. Neyse. Devam ediyoruz. Ee, hadi bismillah. Çok güzel pas bu arada.
Aynen uzaklaştırdım demiyor da. Güzel.
Aynen. Memlekette sizin gibi oy. Arkadaşlar kestik, devam ediyoruz. Arkadaşlar kesi e, Rüzgar çok kötü bir hareket yaptı, o yüzden e, kesmek zorunda kaldı.
Armut ya. Ben yaptım değil mi?
Arkadaşlar bu arada kesmedik, gördünüz.
Evet.
E, bazen Rüzgar böyle hatalar yapabiliyor, kusura bakmayın. Bu arada mavi benim. Rüzgar kırmızı. <clears throat> Rüzgar ağzını. Bu arada arkadaşlar bu kanalda bu ka bu kanalda kesinlikle küfür içermez.
Uzak full full
Bazen Rüzgar'a böyle e, video dışı sövebilirim ama yani o hariç video dışı. Pas atsana!
Ya oğlum açsana şu pası.
Lan pas at dedim.
Ya bak öyle değil mi?
Bak çok sinirleniyorum. Bak gol yedi baba.
Gol
Oha, kameraya top geldi arkadaşlar.
atamadı.
Bu arada arkadaşlar cumartesi akşamı yani üç tane video geliyor arkadaşlar. Bir tanesi geldi zaten. Ee, Aminake'yi aradım Rüzgar.
O da bu video.
İkincisi işte bu video olacak arkadaşlar.
Topu kaydım.
Üçüncüsü de sürpriz görürsünüz. Ve maç bitti arkadaşlar. Şampiyon Galatasaray. Sezonun en büyük olayı Galatasaray. Rüzgar Galatasaray.
Öf ya boş yapma.
<laughs> Arkadaşlar Fenerbahçe böyle.
İyi günde kötü günde ilk kan gol avcısı, oyun kurucu, maestro, düellocu.
Bakalım arkadaşlar, tabii ki de ben daha iyiyim, YouTube'im ben. Ee, ikimizi de davet edebilirsiniz arkadaşlar. Ortaklaşa bir iki kişi yani beraber biz ikimiz oluruz, siz ikiniz olursunuz. Maç yapabiliriz. Onun videosu da gelir. Siz isterseniz tabii. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bye bye. Rüzgar'ın kanalında abone olmayı unutmayın. Onun da güzel videolar geliyor.
Dur bekle Musa, kapama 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 kapama.
Ne oldu?
Bak şimdi e, ar- kapattın mı bu arada videoyu?
Hayır.
Ar- Bir de Mustafa gel ikimiz bir ve bir atalım.
Ha, arkadaşlar ilerleyen zamanlar.
Onları da görsünler.
Hadi görüşürüz.